Herkese merhabalar. Şu anda Paris'teki Büyük Cami'deyiz ve buranın mimarisi gerçekten harika. Bizi böyle uzaklara, Granada'ya doğru götürdü. Şimdi buranın bir de bir kafesi bulunuyor. Burada nane çayı çok meşhur. Eğer açıksa birazdan oraya gideceğiz. Ama gelin şimdi hep beraber kısa bir cami turu yapalım. Evet, burada sanırım sabah, öğle, akşam namazlarının vakitleri yazıyor. Buranın bahçesinin çok güzel olduğunu daha önce söylemişlerdi. Ancak ne yazık ki iki yıldır gelmek bir türlü kısmet olmamıştı. Şimdi gelin hep birlikte bahçesine bakalım. Burası avlu, içerideki avlu. Evet, içerisini çok çekmeyeceğim ancak böyle bir yer. Ve şimdi o methedilen avluya doğru çıkıyoruz. Muhtemelen yazın daha güzel olduğunu düşünüyorum. Çiçeklerle, ağaçlarla birlikte. Ama yine şu anda çok güzel. Bana biraz e, Granada'yı hatırlattı. Haydi bakalım şimdi karşı tarafa geçelim. Caminin bir de diğer tarafından baktıktan sonra artık çıkışa doğru gidebiliriz. Umarım buraya bir de yazın gelebilirim ve o halini görürüz. Ama kesinlikle bana burası Granada'yı hatırlattı. Renkler ve tabii ki mimari. Avluda gezmeye biraz daha devam ediyor ve sonrasında çıkışa doğru yaklaşıyoruz.
Hadi bakalım bir kez de yazın gelip burayı daha yeşil bir şekilde görelim. Camiden çıktıktan sonra dışarısını çekmediğimi fark ettim. O yüzden bir de sizlere dışarıdan göstermek istedim. Gördüğünüz gibi normal bir mahallenin içerisinde. Şimdi ise ne yapıyoruz? Haydi bakalım nane çayı içmeye gidiyoruz. Ve evet, ön tarafına geldik. Şimdi ise nane çayı alacağız. Nane çayının iki euro olduğu yazıyor. Normalde yazın burada çok fazla e, masalar oluyor ve tek bir tatlı oluyor. Birçok Fransız da geliyor buraya. Ancak ne yazık ki karantina sebebiyle bu masalar kalkmış durumda. Şimdi ise sıradayız ve birazdan naneli çayımızı alacağız. Tatlılar çok güzel görünüyor ama bu sefer yemeyeceğim. Ve sonunda nane çayına kavuştuk. Bu buranın spesiyeli. Oldukça güzel. Yazın bunun soğuğunu da yapıyorlar. Ama şu an hala kış olduğu için biz sıcak içmeye karar verdik. Evet, nane çayın içerisinde tabii ki böyle naneler var. Umarım açıldığında tekrardan buraya gelmek kısmet olur.